Herkese yeniden merhabalar. Bugün lokum gibi bir et tarifi vereceğim. Hem de kavanozda yapacağız. En az 2 sene saklayabileceğiniz güzel bir et tarifi veriyorum. Ta eskilere dayanan bir tariftir. Çok eskilerde buzdolabı olmayınca böyle yaparlarmış. Ve çok uzatmadan hemen tarife geçiyorum. Şöyle 3 kilo etim var. Dana eti kullanıyorum. Hangi et olursa olsun hiç fark etmez. Dana, kuzu, tavuk hiç fark etmiyor. Ve dananın herhangi bir yeri olabilir. İstediğiniz parçasını kullanabilirsiniz. Ben şöyle etimi bölüyorum ve büyük kuşbaşı şeklinde doğruyorum. Etimiz biraz yağlı olursa güzel olur. Çünkü kendi yağında ve kendi suyunda pişecek. Kesinlikle su eklemiyoruz. O yüzden birazcık yağlı olursa da hiç sıkıntı değil. Ne kadar yağlı olursa o kadar daha güzel olur. O kadar daha koruyucu olur. Şöyle gördüğünüz gibi etin yağ kısımları var. Onları kesinlikle atmıyoruz. Onları da ekliyoruz. Hatta istiyorsanız biraz daha kuyruk yağı ekleyebilirsiniz veya özellikle yağlı et de tercih edebilirsiniz. Veya böyle elinizde hangisi varsa onu tercih edebilirsiniz. Ve etimi böyle kuşbaşı, büyük bir kuşbaşı şeklinde doğruyorum. Bu arada kanalıma abone olup zil bildirimini açarsanız, videolarıma destek olursanız çok sevinirim. Zil bildirimini açarsanız video yüklediğimde bildirim size gelecektir ve videolarımı izlemiş olacaksınız. Ve destek veren herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ve etlerimi bu şekilde büyük kuşbaşı şeklinde doğruyorum. Hepsini doğradım böyle büyük kuşbaşı şeklinde. Şimdi tabağıma aktaracağım ve biraz baharat ekleyeceğim. İsterseniz böyle sade de yapabilirsiniz. İsterseniz baharatlayıp biraz sebze de katabilirsiniz. Biraz hafif baharatla seviyorum. Toz biber, zerdeçal, biraz karabiber, biraz da kekik veya biberiye ekleyebilirsiniz. Ekledim ve şimdi tuzunu da ekliyorum. Kaya tuzu kullandım. Kaya tuzu da ekledikten sonra iyice harmanlıyorum, iyice karıştırıyorum. Ekstradan yağ koymuyorum, su koymuyorum, hiçbir şey koymuyorum. Etin kendi suyu ve kendi yağı olacak. Kaynadıkça kendi yağını salıyor. Çok güzel oluyor. Tam bir kavurma şeklinde ve uzun süre saklayabilirsiniz bunu. Evinizin en serin yerinde uzun süre saklayabilirsiniz.
İyice harmanladım, etlerimi kenara aldım. Şimdi böyle küçük boy kavanozlar kullanıyorum. Tek kullanımlık olsun istiyorum. Siz isterseniz büyük kavanoz da kullanabilirsiniz veya benim gibi küçüklerinden kullanabilirsiniz. İçlerine defne yaprağı koyuyorum. İçine karabiber koyduğum için ekstradan karabiber dibine koymuyorum. Sadece defne yaprağı koydum ve üzerine etlerimi koyuyorum. Alabildiği kadar koyuyorum. Eti içine sıkıştırıyorum. İsterseniz tavuk etiyle de yapabilirsiniz. Bununla ilgili videom vardı, onu izleyebilirsiniz. Linkini buraya bırakacağım. Oradan bakıp izleyebilirsiniz. Aynı mantıkla, aynı tarifle tavuk etini de yapabilirsiniz. Ve en yağlı kısmını en üste koyuyorum. Ve kavanozumu dolduruyorum bu şekilde. Bunu kenara alıp bir tane daha göstermek istiyorum. Defne yaprağını 2 adet koydum kavanozun dibine ve üzerine etleri yerleştiriyorum ve başka hiçbir şey koymuyorum. Alabildiği kadar koyuyoruz. Birazcık sıkıştırıyoruz ama kenarlarda hafif boşluklar kalırsa sıkıntı olmaz. Oraları zaten etin suyuyla dolacaktır. Ve en yağlı kısmını tekrar üstüne koyduktan sonra kapaklarını kapatıyoruz. Şöyle hafif kenarda boşluklar görüyorsunuz. Et zaten o kadar sıkışıyor. Onlar sıkıntı yapmaz. Onlar zaten et yağını ve suyunu saldığı için oralar doluyor. Ve kapaklarını üzerine koyuyorum. Ve sonra iyice sıkıyorum. Çok iyi sıkmalıyız ki kaynadığı zaman içine su kaçırmaması için ve güzel vakumlanması için iyice sıkın. Gücünüz yetmiyorsa evde biri varsa ona sıktırabilirsiniz. Bu aşaması çok önemli. Hava almaması için çok önemli. Ve hepsini bu şekilde iyice sıktıktan sonra şimdi tencereme temiz bir bez koyuyorum. Bir mutfak bezi koyuyorum. Ve kavanozlarımı yerleştiriyorum. Bezi koymamızın sebebi kaynadıkça birbirlerine çarpmaması için, kaymaması için ve birbirine çarpıp kırılıp çatlamaması içindir. Mutlaka bu aşamada altına bir bez koyun ki sallanmasını engellesin ve üzerine geçecek kadar su ekliyorum.
Mutlaka kavanozların altının iyice sıkı olmasına çok dikkat edin, özen gösterin. İçine su girmesin ve hava almaması için. Şu şekilde su kavanozların üzerine geçecek ve kavanozlar çok fazla sallanmayacak şekilde olacak. Ve kapağını kapatıyorum, ocağa koyuyorum. 2 saat veya 2,5 saat arasında değişiyor. Ocağın orta hararetli kısmında 2,5 saat kaynattım. Bu şekilde kapağı kapalı bir şekilde kaynattım. Taşma olmuyor. Bunda bir sıkıntı yok. Orta hararetli, çok kısık da değil, çok harlı ateşte değil. Kaynadıktan sonra ocağın altını kapatıyorum. Ve tenceremi alıyorum. Kavanozları içinden çıkarmıyorum. Suyu soğuyana kadar, yani ılınana kadar kavanozları içinde bekletiyorum. Soğuyunca içinden çıkarıyorum. Yani birdenbire o kaynar suyun içinden çıkarıp da kenara almıyoruz. Önce suyun içinde soğutup sonra kenara alıyoruz. Sudan çıkardıktan sonra böyle kenarlarını mutlaka suyunu alıyoruz ki kapağın diplerinde sular kalmasın ki paslanma olmasın. İyice kurutuyoruz. Bakın kendi suyunu nasıl salmış. Sadece kendi suyu ve kendi yağıdır. Hiç ekstradan su koymadık. Hiçbir şey koymadık. Şimdi bu kavanozlarımın üstünü örtüyorum ve soğumaya bırakıyorum. Soğuduktan sonra isterseniz buzdolabının alt kısmında saklayın. 2 yıl boyunca buzdolabının alt kısmında da kalabilir. Veya evinizin ışık görmeyen bir yerinde muhafaza edebilirsiniz. Evinizin en serin yerinde muhafaza edebilirsiniz. Veya tatile çıkmadan önce evinizde etiniz varsa bu şekilde yapın, vakumlayın veya ister yazlığa götürün, ister evinizde saklayın, nasıl isterseniz. Şöyle ben kıvamını da size göstermek istiyorum. Önce şöyle kapaklarını göstermek istiyorum. Bakın dümdüz olacak, yani içe dönük olacak, dışa dönük olmayacak, bombeli olmayacak. Böyle ters çevirdiğinizde kesinlikle sallanmalar olmayacak. Bakın vurduğum halde sallanmıyor, salladığım halde sallanmıyor. Bu olmuş demektir. Tam içe dönük olduğu için hiçbir sıkıntı olmaz, hava almıyor. Bombeli ise mutlaka hava alıyor demektir. Onu hemen tüketin, yani hemen yiyin. Bozulmasını engelleyin ve hemen kapağını açmak istiyorum. Ben bıçak yardımıyla açıyorum. Kavanozlarım zedelenmesini istemiyorum. Çünkü o kavanozları tekrar tekrar kullanıyorum. İsraf etmek istemiyorum. Bakın etimin pişmeliğini de göstereyim. Nasıl güzel pişmiş. Kavanozun kenar kısmından açarsanız küçük küçük çatlamalar oluyor. O zaman o kavanozlar her zaman kullanamayız arkadaşlar.
Ve şöyle bir tane boşaltıp göstermek istiyorum içini. Etlerim o kadar güzel pişti ki bakın çok güzel vakumlanmış. Tam kavurma kıvamına gelmiş. Bunu istediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz. Yemeklerde, türlüde veya hemen açıp ekmek arası yapabilirsiniz. Hemen 5 dakikada ısıtıp ekmek arası yapabilirsiniz. Pide yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz her şekilde değerlendirebilirsiniz. Şöyle kıvamını da göstereyim arkadaşlar. Gerçekten lokum gibi oldu. Çok güzel oldu. Şöyle çatalla bile kendiliğinden eziliyor. Bakın suyu da kendi jeli kendi suyunda kaldığı için koruculuğu da daha çok artıyor. Bunun hemen bir bulgur pilavı yapıp üstüne koyabilirsiniz. Şahane sofralar hazırlayabilirsiniz. Misafirleriniz geldiğinde anında yemeğiniz hazır olmuş olacak. Etiniz hazır olmuş olacak. Bakın elle de gösteriyorum, tiftik tiftik oldu. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup zil bildirimini açıp videolarıma destek olursanız çok sevinirim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.